Ama bugünkü yapı sistem ne devlet düzgünce bir din eğitimi verebiliyor. En temel dini cümleleri bile 10 yıl boyunca çocuklara öğretemiyor. 12 yılın sonunda çocuk kelime-i şehadeti öğrenemiyor. Şunu düşünün yani. La ilahe, la ilahe illallah Muhammeden, la ilahe illallah Muhammed Resulullah. 5 ya da 6 kelime. Ya 5 kelimeyi 12 yılda bir çocuk öğrenemez mi ya? 2 yılda bir kelime öğretin. 2 yılda bir kelime. La ilahe illallah Muhammed Resulullah demeyi bilmiyor bakın arkadaşlar. Bu ülkenin çocukları 12 yıl orta öğretim, ilkokul, ortaokul, lise okuyor. Çocuğu tahtaya kaldırıyorsun. Kelime-i şehadet söyle diyorsun. Kelime-i şehadeti söyleyemiyor ya. Ondan sonra biz İslam'ın niye bu sorunları yaşadığını falan filan düşünüyoruz. Ya hangi kafasında soru olan genç ben Fahrettin Razi'nin tefsirini okudum, Kur'an hakkında hala kafamda bir takım şüpheler kaldı, çözemiyorum diye bize gelebiliyor. Fahrettin Razi'nin adını bile duymamış. Adını duysa kitabını görmemiş. Kitabını görse bir sayfa çevirip okumamış. Okusa anlamamış. Bana bir tane ben Fahrettin Razi'nin tefsirini okudum, hala Kur'an hakkında çok ciddi şüphelere sahibim diyen bir tane insan gösterebilir misiniz? Bu memlekette. Sorunu ne? İlkokulda bir tane, lisede bir felsefe hocamız vardı. Her şeyi Tanrı yarattıysa Tanrı'yı kim yarattı dedi. Of! Aman ya Rabbim. Soruna bak. Lan bu soruyu Osmanlı Devleti'nde yani bir medresede sorsan bir daha seni medreseye almazlar. Sen evladım bu işlerin ehli değilsin. Senin kafan pek çalışmıyor bu işlere derler. Yani temel bir seviyede, yani temel seviye demek bile ayıp bir şey belki. Felsefe bilen bir insan bu soruya gülmesi lazım. Bugün bu geçerli bir soru gibi cevap bekliyor ya. Ya biz ne haldeyiz ya? Biz ne haldeyiz? Yani bugünlere biz yani İslam böyle birilerinin böyle şeyiyle gelmedi ki. Lütfuyla gelmedi ki. Muazzam çalışmalarla geldi. Milyonlarca kitap yazılarak geldi. Milyonlarca, abartmıyorum. Ya şu memlekette devlet 12 yıl boyunca çocuğa şehadet öğretemiyor. Düşünün hali, düşünün yani. Ölmüşüz. Haberimiz yok aslında.
Yani bakın bir ödül düzenlesek, şunu başarın desek yani. 12 yıllık bir eğitim verin ve çocuğa bir cümle öğretemeyin yarışması yapılsa. Ya bu yarışmayı kazanamaz kimse ya. Hiçbir eğitim sistemi bu yarışmayı kazanamaması lazım. 12 yılda bir çocuğa öğretirsin kelime-i şehadeti. Öğrenmiyor abi. Sonra İslam'ın işte şu soru çözülmeyen soru. Ya Fahrettin Raziler, Taftazaniler bunlarla mı uğraşmışlar yani? Heh, kusursuzluk kusurdur diye karşına yani birisi filozof gibi bir şey. Allah.